Türkiye Zeka Olimpiyatı İstanbul'da yapıldı. Lise seviyesindeki çocuklar finalde üç gün boyunca yarıştı. İşte kürsüye çıkanlar.
Zekalarını yarıştırdılar, ödüllere kavuştular. Türkiye'nin zeki çocukları olimpiyatta buluştu. Türkiye Zeka Oyunları Olimpiyatı İstek Okulları, Yeditepe Üniversitesi, Milli Eğitim Bakanlığı ve Türk Beyin Takımı tarafından düzenlendi. on sekiz yaş altı, orta ve lise düzeyi zeki çocuklar matematik, kelime oyunu, görsel oyunlar, mekanik ve karalama dallarında birbirleriyle yarıştı. otuz bir ilden iki yüz finalist üç gün boyunca kürsüye çıkabilmek için mücadele etti. O mücadelenin sonunda Efe Alan birinci oldu.
Üç gün güzel geçti. Eğlendim. Arkadaşlarım da zaten yanındaydı. E, güzel vakit geçirdik. E, yarışma da tabii Serkan abi hazırlığı için tabii kaliteliydi. E, R S bölümü de çok iyiydi. E, şimdi en çok zorlandığım bölüm m, mekanik veya görsel oldu. Yani ikisinden biri sanırım mekanik. Yani bir tanesini veremedim hiç falan öyle.
İkinciliği İlay Zehra Şenay, üçüncülüğü ise Yunus Emre Büyükkale aldı.
Zorluk dereceleri bence bizim için iyiydi. Ee, mekanik oyunlarda küpü yapamamıştım. Orada biraz moralim bozulmuştu. Ee, onun dışında genel olarak güzeldi.
Yani organizasyon mükemmeldi. Zaten Dünya Şampiyonası'nın bir uyarlamasıydı. Efe'yle de gittik daha önce Dünya Şampiyonası Serkan Bey'le beraber. Puzzle'lar çok güzeldi. Yarışmadaki akıl oyunları olsun on sekiz bölümde. Serkan abinin de bütün hazırlayanların da hakemlerin de ellerine sağlık.
Kürsüye çıkanlar madalya, para ve bilgisayar kazandı.